Karun Kıssası ikinci Bölüm. Bunun üzerine daha önceden sefil bir plan hazırlamış olan Karun, kalabalığın arasından bir kadına seslendi. Ey kadın gel, gel de Musa ile yaptığın çirkin fiili ve iffetsizliği anlat dedi. Bu müthiş iftira karşısında Musa aleyhisselam çok hiddetlendi ve gazaplandı. O sırada kadın da yanlarına kadar gelmişti. Bir şeyler söylemek istedi fakat dili tutuldu, söyleyemedi. Hazreti Musa öfkeyle sordu. Ey kadın, denizi yarıp yol yapan ve Tevrat'ı indiren Allah'ın hakkı için doğruyu söyle. Ben seni tanıyor muyum? Benim seninle bir alakam var mı? Kadın büyük bir pişmanlık içinde, ya Musa, Karun bana bolca para verdi ve sana bu iftirayı atmam için beni kandırdı dedi ve son derece büyük bir üzüntüyle tövbe etti. Musa aleyhisselam secdeye kapandı. Ya Rabbi, onların cezasını ver diye dua etti. Bu bedduadan sonra yer yarıldı. Rezil planı ters tepen Karun ve ona tabi olanlar hazineleriyle birlikte yerin dibine geçti. Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Nihayet biz onu da sarayını da yerin dibine geçirdik. Artık Allah'a karşı kendisine yardım edecek avanesi olmadığı gibi o kendini savup savunup kurtarabilecek kimselerden de değildi. Kasas Suresi seksen bir. Karun'u dünyaya meyli ve başkasına haset etmesi helak etti. Nitekim ayeti kerimede haset edenlerin şerrinden Allah'a sığınmamız gerektiği bir dua halinde şöyle bildirilmektedir. De ki, ben yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfleyen büyücülerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden ağaran sabahın Rabbine sığınırım. Felak Suresi bir beş. Zira haset edenlerin akıbeti hüsrandan başka bir şey değildir. Nitekim halk Karun ve avanesinin helakine, helakini görünce ona ettikleri gıptaya pişman oldular. Daha dün onun yerinde olmayı isteyenler, demek ki Allah rızkı kullarından dilediğine bol veriyor, dilediğine de az. Şayet Allah bize lütufta bulunmuş olmasaydı biz de yerin dibine geç, bizi de yerin dibine geçirirdi. Vay, demek ki inkarcılar iflah olma, iflah olmazmış demeye başladılar. İşte ahiret yurdu. Biz onu yeryüzünde böbürlenmeyi ve fesadı arzulamayan kimselere veririz. Akıbet takva sahiplerinindir.
Karun kıssasında ümmete ibret olarak kibirlinin, haset ehlinin ve ahireti unutup dünyaya dalanların feci akıbeti sergilenmektedir. Ayrıca bu kıssadaki iftira meselesiyle alakalı olarak tasavvuf erbabı derler ki, Musa aleyhisselamın daha önce ilahi vahye dayanmadan yaptığı bir hareketi, yani Fatun'u hafifçe itip ölmesine sebep olması, sonraları onun gönül evini perişan etmiştir. Hatta bu sebeple Cenab-ı Hak da ona doğrudan doğruya sen bir insan öldürdün, Taha suresi kırk buyurmuştur. Yani Hak Teala onu bizim vahyimiz, emir ve müsaademiz olmadan o Kıpti'yi katlettin diye adeta muahaze etmiştir. İşte bu diken geldi, tekrar tekrar Hazreti Musa'nın gönlüne battı. Aslında onun maksadı zorbalık değildi. Fakat kendi başına yaptığı bir hareket nice yapmadığı şeyden iftiralarını başına getirdi. Onun için büyükler ilahi emirlere dayanmadan kendi başına iş yapma sevdalarını başından atmazsan seni senin kılıcınla temizlerler ve kendi kılıcının maktulü olursun, başka değil demişlerdir.